Duratile Seramik bambaşka sohbetleri sunar.
Efendim hep iki bin yirmi beş yılı öncesinde de, yani iki bin yirmi beşe girmeden önce de bu yılı çok konuşuyorduk. Ee, tabii ki konumuz astroloji, şimdi ne konuşuyorduk diyeceksiniz. Ee, değerli astrolog konuklarımızla iki bin yirmi beş yılı nasıl olacak diyorduk ve ortak kanı şuydu ki bilmiyoruz. <laughs> Çünkü gökyüzü hiç olmadığı bir şekle gelecek. Gezegenler işte yüz elli yılda bir, yüz yılda bir aldıkları konumları alacaklar ve gerçekten bilmiyoruz ne olacağını. Ee, sürprizlerle dolu, büyük değişimlerin, dönüşümlerin olduğu, büyük, e, aslında ayılmaların olduğu insanların şahsi hayatlarında, farkındalıklarının yükseldiği, büyük değişimler yapacakları bir yıl olduğunu öngörüyoruz gibi böyle bir ortak görüş vardı. Gerçekten yılın dördüncü ayındayız ve, e, çok şaşırdığımız şeyler yaşıyoruz her anlamda. Bir Nisan ayına da bakalım, diyeceksiniz ki yani on beş Nisan oldu, Nisan bitiyor. Hiç öyle düşünmeyin. on beş gün, dile kolay on beş tane yirmi dört saat. Bir anda değişiyor bütün hayat. Dolayısıyla böyle bir bakmak lazım meseleye. Bunun da altını çizen bir sözümüz var bugün. Auguste Comte diyor ki, dünyada kesin olan tek şey geçmiştir. Fakat üzerinde çalışmak zorunda olduğumuz her şey gelecektir. Bakalım neler olacak gerçekten. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşım yine konuğum Dolunay Karaca. Hoş geldin şekerim.
<chuckles> Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim.
Güzel.
İyiyim ya. Nisan başında kendi kendime bazı kararlar aldım.
Hı.
Hazır dedim, doğum günün yaklaşıyor.
İyi ki doğdun, evet, koçların doğum günleri.
Aslında tabii teşekkür ederim. Evet, aslında bu, e, program yayınlanacak.
<chuckles>
Ertesi gün benim doğum günüm olacak.
Ah.
E, evet. E, dolayısıyla biz on beş Nisan'da yayındayız. Evet, yarın doğum günüm. A-
İşte sen astrolojiyi o yüzden bugüne aldın, değil mi?
Evet, evet. Bunların hepsini bilmem lazım.
<chuckles> Kesinlikle.
Gerçi evet yani. Gerçi oğlum için yurt dışında olacağım bir hafta.
Hı.
Onun spor aktivitesi için. O böyle bir uluslararası bir, e, futbol turnuvasında oynayacak. O yüzden onun yanında olacağım ve biz baş başa gireceğiz benim doğum günüme. Bu da değişik bir deneyim olacak.
Süper.
Kızımı özleyeceğim, sevgilimi özleyeceğim. Bir arada kalacağım aslında da dönünce sonra hep bir araya gelir kutlarız.
Evet, inşallah, tabii ki.
Ee, o yüzden iyiyim diyelim. Ben böyle, evet değil mi?
Gayet iyisin, iyi gördüm. Bizler de iyiyiz çünkü retroları bitirdik.
Öyle mi diyorsun? Bu nedir ya?
Oh ya, yeter artık.
Ben böyle büyük bir <laughs> büyük büyük paylaşımlar yaptım. Bitti, bitti diye ne diyorum? Retro bitti, retro bitti.
Retro bitti ve şimdi demin sen konuşurken çok, eee, net hatırladım. iki bin yirmi beş için dolunay öngörün nedir? Ben de böyle öngörüsüzlük demiştim.
Evet demiştin.
Eee, çünkü gerçekten öngörüsüzlük, çok fazla gezegen değişimi var. Eee, neyin ne olduğunu inan ki tahmin edemiyoruz.
Evet, öyle demiştin.
Eee, fakat tek bir şey biliyorum ki netlik bu sene yok. Çünkü bu sene Balık Başak aksındaki tutulmalar, ay tutulması, güneş tutulması, eee, kesinlikle bize netliğin olmayacağını, kendimizi hani netleşmek için boşuna yıpratmamamız gerektiğini, çünkü boşa kürek çekeceğimizi, onun yerine akışa bırakmamız gerektiğini, kuzey düğüm balık, akışa bırakıp, e, önümüze bakmamız gerektiğini, netliklerin iki bin yirmi altı Temmuz'dan sonra geleceğini söylüyor.
Hmm. Hmm. Bir de Temmuz'dan sonra iki bin yirmi altının ikinci yarısı.
Evet. İkinci yarısı.
Yani biz bir buçuk yıl sakin duracağız ve fluyuz.
Netsiziz. Fluyuz, bir şeyler tam olacak, bakıyoruz olmuyor. Ya bu sefer oldu tamam hadi geliyoruz diyoruz, olmuyor gibi.
Hmm.
Mesela hani sürekli bir ertelenme ve sürekli bir belirsizlik, e, söz konusu. Bu bütün dünya için, kendi özel yaşantımızda da hepimiz için geçerli. E, netleşmeler yok çünkü bu sene. Bu sene biraz daha balık başak de, aksındaki tutulmalarla daha böyle değişken, şartların değiştiği, olayların değiştiği ama bizim daha çok empati yeteneğimizi kullanmamız gereken, biraz önümüze, evet farkındalık var bu sene.
Hmm.
Neptün çünkü Koç'a geçti ve Satürn de Koç burcuna geçecek. Dolayısıyla bilinçliyiz, farkındalığımız var, gözümüzü açıyoruz, uyanıyoruz ama netlik beklemeyelim.
Gerçekten hep bunu konuşmuştuk. Hatta Koç burcu için tabii ben kendi alanımdan baktığım için hep şey vardı.
Hı hı.
Sabret, sakin ol ve her şeyini herkese anlatma.
Diyordum sana.
Evet, sen de dedin, birkaç kişi daha dedi bunu.
Hı hı, mutlaka.
Yani sizin hep ortak söylemlerinizin ortalamasını söylüyorum aslında.
Doğru.
Aynı söylediğiniz cümleler astrolog olarak.
Çünkü diyordun ki koç olarak biz nasıl sabrı öğreneceğiz Dolunaycığım?
Evet, aynen. Evet.
Diyordum ki işte hayat bir şekilde bir durmayı, bazen sabretmeyi hepimize öğretiyor ister istemez.
Evet. Evet. Öğretiyor da gerçekten.
Öğretiyor.
Değişik bir şey oldu. Yani ben, e, yılın ilk dört ayı oldukça evde, oldukça asosyal ve oldukça derin düşüncelerin içinde yaşadım.
Hı.
Üç buçuk ay hatta.
Çok doğru.
Evet, çok düşündüm, çok seanslarıma gittim psikoloğumla, çok okudum. Ve evet, yani garip bir sükunet geldi üstüme.
Hı hı.
Garip bir dinginlik, hiçbir şeye cevap vermek istememe hali, sessiz olma hali.
Retrolar da. Şimdi zaten seneye Mars retrosuyla girdik. Koç burcunun yöneticisi. E, dolayısıyla o retro bitti, Venüs başladı, Merkür başladı derken biz hep bir adım ileri, iki adım geri, bir adım ileri, iki adım geri, sürekli bir kafa karışıklığı, isteksizlik, e, enerji düşüklüğü, bir böyle bir randıman alamama gibi durumları yaşadık.
Hmm. Geri. Evet. Hiç. En üretemedim, hayatımın en üretemediğim üç buçuk ayı olabilir.
Yani ben de hatta o yüzden diyorum ki on beş Nisan'da sene başlıyor. iki bin yirmi beşe aslında daha yeni giriyor gibi hissedeceğiz.
Yani bugün başlıyoruz, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Çünkü retroları bitirdik.
Hmm.
Artık yanlış anlaşılmalar, iletişimdeki aksaklıklar, ilişkilerdeki sorunlar Yavaş yavaş ticari faaliyetlerdeki problemler yavaş yavaş düzlüğe çıkacak ve bizler de önümüze bakabileceğiz.
Hmm.
Hedeflerimize doğru yol alabileceğiz. Zaten on üç Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşti ve bu dolunay ve yirmi yedi Nisan'da Boğa burcundaki yeni ay Nisan ayını şekillendiriyor.
Burçlara bakacağız değil mi genel olarak?
Tabii ki, tabii ki.
Sonuçta daha bir on beş günümüz daha var Nisan'da.
Kesinlikle.
Biraz belki Mayıs'ta da baktığın bir şeyler varsa gökyüzünde, haritalarda onları da ekleyebilirsin.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Biz Mayıs'ta zaten ayrı bir program yapıyoruz ama bir, bir tık birleştirebilirsin istersen.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Şimdi koçlarla hemen başlamam gerekirse, sevgili koç ve yükseleni koç olanlar için retroları bir deneyimledi.
Hadi başlayalım. Tamam.
Çok büyük bir isteksizlik, e, şey hissetti, hakikaten hayata adapte olamama hissetti ama onu bir atlattı artık. Dolayısıyla o inzivaya çekilmeler, o isteksizlikten kurtuldu, artık hedeflerine doğru yol alma vakti koçların.
Hmm.
Şimdi dolunayda da ilişkilerindeki adaleti sorgulamıştı. Çünkü ilişkide hani benim görevlerim, sorumluluklarım bunlar. Ben bunları yapıyor muyum? Sen seninkileri yapıyor musun? Ee, sorgu suali.
Şimdi ilişki deyince buranın altını çizmek isterim. İlla kadın erkek ilişkisi ya da hayat arkadaşı ilişkisi sorgulaması gelebilir aklınıza.
Hayır.
Öyle değil gerçekten ve evet ben de yaptım bunu biliyor musun? Tabii ki erkek arkadaşımla değil de net olarak bunu yaptım son bayağı.
Hı hı. Sorumlulukları sorguladın. Yani benim görevlerim bunlar. E, seninkiler de şunlar.
Evet, evet, evet,
Yaptın mı, yapmadın mı? Kime ne kadar fedakârlık et-, ettik veyahut da kime değer verdik?
evet,
Aslında hak edene mi değer veriyoruz?
evet.
Sorularını bize sordurttu ve ay sonunda özellikle finansal konular devreye girecek Koç burçları için.
Ne olacak, ne olacak?
Çünkü Boğa burcunda bir yeni ay olacak.
Ne olur? Evet.
Bir sözleşmeler, imzalar, işte tekrar kontratlar, işle ilgili gelişmeler, işle ilgili yeni ortaklıklar, yeni iş teklifleri gündeme gelebilir ekstradan.
Hadi inşallah.
Sonuç itibariyle paraya kafa yoracaklar ve parayı düşünecekler. Şimdi bu ay, yani Nisan on beşten sonra ve Mayıs ayı genelinde duyguları ve mantığı arasında kalan koçlar mantığını seçmeli.
Seçtim bile. Vallahi yaptım bunu.
Güzel.
Evet.
Evet. Ee, Nisan ayında bu son hafta Mars-Plüton karşıtlığı deneyimleyeceğiz.
Aa bak nasıl tutuyor görüyor musun her şey?
Sene başında da dene-, deneyimlemiştik bunu. Bu birazcık bizi sıkıştırabilir. Ara ara bir öfke, e, patlaması hissedebiliriz.
Hmm.
Çünkü Mars Yengeç burcundaydı uzun zamandır.
Hmm.
Şimdi on dokuz Nisan'da Aslan burcuna geçecek. O bastırılmış öfkeleri aman dikkatli kelimeler kullanarak, e, böyle hani pire yakayım derken yorganı yakmamak gibi.
Hmm.
E, sağlam adımlar atmalıyız. Onu da mutlaka altını çizelim izleyicilerimize.
Tamam.
Boğa ve yükselen boğa için özellikle retrolarla birlikte bu, e, keşkelerinden kurtuldu aslında boğa burçları da.
Hı.
Yani işte ben geçmişte bunu yapmıştım, keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim dedikleri konulardan ayrıştılar ve dolunayla birlikte aslında iki gün önce gerçekleşen dolunayla günlük işlerine yönelmenin, e, önemli olduğunu anladılar ve çalışanlarıyla aralarındaki adalet konusunu ve belki çok fazla insanla bir aradaysa hangisine ne kadar, kimin çalışması, azmi karşılığı ne ödüyor, ne yapılıyor, bunları bir kafalarında oturtacaklar.
Hı.
Yeni ay Boğa burcunda olacak. Dolayısıyla çok önemli kararlar verecek Boğa burcu ay sonundan itibaren ve boğaların da dönemi başlayacağı için, özellikle yirmi Nisan'dan sonra Güneş Boğa burcuna geçeceği için artık boğalar oh diyecek, bir ferahlayacak, somut başlangıçlar, sağlam adımlar atmak isteyecek.
Hı. Oh.
Şimdi bilinmezlikle hareket etmek e, boğalara hiç olmuyor. Çünkü o netlik istiyor, dereyi görmeden paçaları sıvamak istemiyor. E, bu aylar böyle geçti ama şimdi Nisan sonundan itibaren netlikleri göreceği için ferahlayacak.
Şükür.
Aynen. İkizler ve yükseleni ikizler olanlar, retroların normale dönmesi sosyal hayatını güzelleştirdi. Artık normal o ilişkilerdeki, arkadaşlıklardaki, işte bir yere gideceksin hop iptal oluyor, erteleniyor ve bunlar can sıkıcı oluyor.
Tabii.
Yani, e, günün sonunda ikizler ve Başak tabii ki Merkür Retrosu'ndan çok büyük etki alıyorlar yönetici gezegenleri olduğu için. Dolunayla birlikte de yatırımlarını biraz sorguladılar aslında. Hani neye ne kadar yatırım yaptım, bir anda piyasalar alt üst oldu, ay eyvah, e, stresi yaşadılar. Ama her şey normale dönecek. Yani her yağmurun ardından biliyorsun, e, güneş doğuyor.
Güneş açıyor. Tabii.
O yüzden biraz sabırlı olmalarını bu dönem tavsiye ediyorum. Yeni ay ile birlikte çok böyle bırakmak istedikleri, işte belki bir, e, bağımlılık, ilaç bağımlılığıdır, uyuyamıyordur ila-, uyku ilacı almadan ama bunun yerine artık biraz daha bitkisel şeyler koyabilir, biraz kafasını boşaltabilir, derin meditasyonlar, yoga, nefes çalışmaları yapabilir.
Hı hı.
Bir takım şeylere artık bay bay diyecek.
Hı hı.
Ve, e, bazen gerçekten olayları örtbas etmek için, e, veyahut da sineye çekmek için işte farklı yerlerde enerji harcıyoruz. Gidiyoruz alışveriş yapıyoruz, gidiyoruz bir şey yapıyoruz, fazla yemek yiyoruz mesela.
Tabii. Tabii.
Bu duygusal açlığı aslında başka türlü kendi iç yüzleşmesiyle çözmelerini tavsiye ediyorum İkizler burçlarına. Yengeçlerle devam ediyoruz.
Evet.
Yengeçlerin artık iş hayatları normale dönüyor. Çünkü engellenmeleri, iptalleri, sorunları bu alanda yaşamışlardı.
Hımm.
Oh bitti diyebilirler, artık önlerine bakabilirler ve dolunayda da ailevi sorunları çözmüş olmaları gerekiyor.
Şükür. Süper.
Bir takım konular stres yaratmış olabilir.
Hı hı.
Ailede gerçekten, e, hak, hukuk, adalet, e, konularını, e, gündeme taşımış olabilirler. Yaptıkları fedakarlıkların karşılığını görmediklerini hissedebilirler. Bunlarla yüzleştiler bu döngüde ve ay sonunda da yepyeni çevreler tavsiye ediyorum yengeçlere. Yeni insanlar tavsiye ediyorum. Yeni gruplar, yeni dernekler, e, ve, e, belki biraz daha, e, sosyal ortamlar, yani işte yardımseverlik gibi, efendime söyleyeyim böyle, e, hani birebir arkadaşlık değil de daha böyle grupların, derneklerin, kulüplerin içerisinde olmalarını tavsiye ediyorum.
Hımm.
Her şeyin bir sebebi olduğunu, bugün biz şu an bura-, buradaysak, bir takım şeyler yaşadıysak iyi veya kötü, günün sonunda geldiğimiz nokta bu. O yüzden şükretmek durumundayız. Finansal konularda bir takım stresleri ay sonunda yaşayabilirler. Umulmadık para çıkışları olabilir.
Hımm.
O yüzden kenara mutlaka biraz, e, tutsunlar diyeceğim.
Hadi bakalım sıra aslanlara geldi bir aslan kadını olarak.
Aynen. Bir aslan kadını olarak ben <chuckles> retrolarla birlikte seyahat alanım düze çıktı ve, e, bütün aslanların aslında hem hukuksal konularda ilerleyişi, hem, e, hayata baktıkları o penceredeki daralış, inanç sistemleri, değer yargıları değişmeye başlamıştı.
Neler söyleyeceksin? Ay hadi.
Şimdi düz-, düzeliyor o alan. Dolayısıyla daha barışçıl, daha huzur dolu, daha umut dolu bakabilecekler hayata.
İnşallah.
Dolunayla birlikte ticari faaliyetlerde biraz sıkışıklıklar yaşanmış olabilir iki gün önce ama şu an hala etkisindeyiz. Çünkü dolunaylar üç gün önce, üç gün sonrası en etkili olduğu döngüde. O yüzden ticari faaliyetlerde biraz böyle atışmalar, çekişmeler, rekabet sürüyor olabilir. Kardeşlerimizle, yakın çevre akrabalarımızla konuşmalarımıza dikkat etmek durumundayız. Ay sonunda ise güzel bir iş teklifi, güzel bir başlangıç var. Bekar olan aslanlar, e, hayatlarında kimse olmayan, kalpleri boş olan aslanlar için ise bu ay sonu aşk kıpırtıları var diyorum. Ve, e, bazen yeteneklerinizi kullanmak, kendinizi hafife almamak gerekiyor sevgili aslanlar. Çünkü gerçekten parlamak, sahnede olmak, e, kendini göstermek, liderlik özelliklerini göstermek aslanlara çok yakışıyor. O yüzden hani kendilerinden şüphe duymamaları gereken bir döngüdeler.
Güzel.
Güzel. Başak ve yükseleni Başak olanları neler bekliyor?
O benim.
Başaklar tabii ki Merkür Retrosu'ndan etkilendi ve dolayısıyla da, e, hep böyle bir düşündü, vazgeçti, bir daha düşündü, olmaz dedi.
Çok güzel.
Çok fazla kafa karışıklığı yaşadı. Fakat bunlardan öte Biraz öfke problemi de yaşadı aslında Başaklar.
Hı hı.
Yani öfkeyi bastırdı ve onu farklı yönden çıkarttı. İşte atıyorum sen yemekten çıkartmış olabilirsin.
Tabii, tabii. İşte benim yükselenim de Başak zaten.
Hı.
O yüzden gene bana sesleniyorsun şu anda.
Aynen öyle. sekizinci evinizdeydi, e, retrolar. Bu manada da, e, hem ay sonu aslında balıktaydı. Koç'tan balığa geçti. İkili ilişkilerde de bir takım pürüzler, yanlış anlaşılmalar olmadı değil, oldu ama hepsi düzeldi artık.
Hı hı. Hı.
Hepsi düzeldi. Dolunayla birlikte para kazanma konularında tek başına karar alma. Yani fikir alışverişi yapmama, kendi bildiğini okuma döngüsüne girdi Başak Burçları ve ay sonunda özellikle Boğa burcundaki yeni ay onlara iyi gelecek. Çünkü toprak elementindeki Boğa yeni ayı Başak'ı güzel bir destek, güzel bir kol verecek ve bu manada da bazı konularda aslında hem seyahatlerde şanslı olacaklar hem de yeni eğitimler, kendilerini geliştirmekle ilgili yeni kapılar aralayacaklar.
Güzel.
Ben, e, gayet bu manada güzel gördüm. E, bazen de Başaklara tavsiyem önce kendilerini eleştirmeleri gerekiyor bazen. Yani hani o eleştiri oklarını başkalarına atmaktan ziyade kendimdeki eleştiriyi görmeliyim ve ona göre ilerlemeliyim diye düşünmeliler.
Evet, eleştirmek tabii sert bir şey de kendine bakmak diyelim ona sanki, değil mi?
Aynen. Para için bu ay şanslı Başak ve Teraziler.
Hı hı.
Sevgili terazilerdeyiz zaten.
Evet.
Terazi ve Koçlar, e, Nisan ayı boyunca aslında büyük etkileşim aldılar. Çünkü Terazi burcunda işte bu dolunay gerçekleşti, Koç burcundaki retrolar vesaire derken, e, ilişkilerini çok fazla düşündüler. Hem özel ilişkilerini hem birebir ilişkilerini, ortaklıklarını, e, ve bu manada da kararsızlıklar çok yaşadılar. Yani hani ben bu insanla mı gerçekten yol alacağım, yol almalı mıyım yoksa yol yakınken dönmeli miyim? Hani bir trene binersiniz, yanlış, e, yöne gittiğinizi fark edince hemen inmeniz gerekir fakat inemiyor da gibi bir sıkışıklık yaşadı teraziler. Şimdi bu dolunaydan sonra bunun kararını evet mi, hayır mı, tamam mı, devam mı'yı verdiler. Ve yeni ay ile birlikte de özellikle ay sonunda yirmi yedi Nisan'daki Boğa burcundaki yeni ay ile birlikte ortaklıklar tercih edebilir. Mesela Başak'ta tek kişi çalışmak iyiyse terazilere ortaklıkların daha iyi geleceği, daha bir arada olacağı bir döngü olacak. Şimdi bu Terazi burcundaki dolunay estetik, işte Venüs retrosu, estetik, güzellik, sanatsal faaliyetler, dekorasyon gibi konularda da bizleri aslında bir şeyler yaptık, işte memnun kalmadık.
Hı.
Sen Venüs retrosunda boyattın saçını bence.
Öyle mi yaptım?
Ce- evet Ceyda. Hatta diyecektim ben sana.
Ama ben o kadar arka arkaya boyattım ki hangi retroda? Çünkü ben prens için geri dön ama Şimdi bir saniye bu açıklamayı yapmam gerekiyor.
Ne oldu, geri döndüm bak.
Çünkü bir de yayınlar da ara ara yapıldığı için, yani dağınık karışık yapıldığı için ben bir yayında sarıyım, bir yayında kahverengiyim, bir yayında bir şey, kafalar çok karışıyor.
Bunu yap.
Hemen açıklama yapıyorum.
Hı.
Gerçi bu da kaynayacak gidecek de.
Hı.
Prens'i çektik biz üçüncü sezon. Ben tabii Prens'e çok aşığım ve koşarak gidiyorum setime.
Çok güzel. Evet.
Orada da birinci sezondan beri koyu kumral saçım.
Hı.
Şimdi ikinci sezonda sarışındım, spreyle boyayarak yapmıştık.
A!
Esmer sprey sıkıyorduk. Saçım koyu kahverengi oluyordu, e, ve yapıyorduk. Fakat saçım perişan oldu o spreyle benim.
Renkten renge girdi.
Mahvoldu. Ben de dedim ki boyayacağım ben bu sefer.
Evet.
Yaza kadar da öyle kalayım. Boyadım, koyu oldum.
Hı.
Prensi çektim gönül rahatlığıyla. Başta boyamadım, peruk yaptım. İlk sahne hiç mutlu olmadım. Dedim ki bu iş, evet.
Venüs retrosu bunlar işte.
Dedim bu iş olmayacak. Ben o akşam gittim Uğur'a, kuaförüme, Uğur dedim boya. Dedi ki saçmalama ve nasıl güzel bir sarıyım yani. Hayır dedim boya yani ben sette rahat olmak istiyorum. Çünkü çok severek yapıyorum işimi yani.
A!
Boya sonra bakacağız dedim hani yaza doğru bakarız dedim.
O da kıyamıyor tabii. Tam güzel renk istenilen oturmuş.
Evet, evet ama boyadık.
Evet.
Prens setini bitirdik fakat ev kıyamet kopuyor evde. Hiç sevmediler beni kumral. Birlik oldu hepsi. Beğenmedik, ne zaman değiştiriyorsun? Diyorum ki ya bir dayanın, bu saç öyle kolay bir şey değil.
Ama şimdi senin yüzün zaten güzel. Senin yüzün her rengi kaldırır. Açık tenlisin bir de.
Tamam da evet.
Ama sarı evet senin rengin.
Evet, bir sürü insanlar yolumu çeviriyor dedim eyvah biz yaza kadar duramayacağız. Sonra Uğur'un yanına gittim. Uğur dedim. Tamam dedi ya, benim on sekiz yaşından beri saçımı Uğur boyuyor. Bir de Şengül'üm var.
Hımm.
İki kişi yani.
Evet.
Dedi ki Uğur tamam dedi ya ben, cümleyi tamamlama ben biliyorum dedi zaten yani. Otur dedi ben hazırım dedi falan. Sonra değiştirmeye başladık bir iki bir iki. Şimdi yavaş yavaş işte sarıya dönüyorum. Ne yapayım?
Ya, Venüs retrosu dön geri diyor sana. Dön geri, dön geri.
Sus. Evet.
Şimdi teraziler de böyle bir döngüdeler. Hem ilişki yönünden hem de böyle dış görünüşleriyle ilgili oynayan bayanlar olduysa geri dönme vaziyetine geldiler.
Ay üf üf bunalımdan değil yani. Hiç öyle bir şey düşünmeyin.
<chuckles> Yok, yok kesinlikle değil tabii ki de.
Tamamen içsel.
Aynen öyle. Şimdi gelelim akrep burçlarına.
Evet.
Sevgili akrepler aslında günlük hayatları normale dönüyor ve sağlık konusunda şanslı bu ay akrepler. Özellikle sağlık konusunda hakikaten hassasiyetleri olan, iyi haberler bekleyen akreplere müjdeli haberleri verelim. Güzel bağışıklıkları normale dönüyor, uyku sistemleri normale dönüyor ve diyet yapma konusunda istikrarlılar bu sefer. O yüzden de akrepleri ayın, e, şanslı sağlık konusunda seçiyorum.
Harika.
Dolunay'ı onlar biraz geçmişle yüzleşme alanında yaşadılar. Çünkü akrepler için de ya heptir ya hiçtir. Ortada kalamaz, belirsizlikten hoşlanmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla netleşme, karar alma durumunda kendilerini iyi hissettiler. Ay sonunda bekar olanlara gene evlilik veya, e, böyle ciddi düşünecekleri bir ilişki gelebilir. Veya küslükler varsa bu retroda bir takım sıkıntılar, ayrılıklar yaşamışlarsa artık uzlaşma ve barış çubuğu geliyor ay sonunda diyorum.
Hı hı. Yay.
Ee, Ve yaylara geldiğimizde, şimdi yaylar, evet canım yaylar, retrolarla özellikle onların da böyle çocuklarla ilgili konuları, biraz, e, arkadaşlıkları, hobiler, haz duydukları konular çok sekteye uğradı. Yani hayattan keyif almadılar.
Hımm.
Bir şey yediler, tad almadı. Bir şeye, bir yere gitti, keyif almadı. Şimdi tekrar keyifleniyor artık yaylar. Önlerine bakabiliyor, neşeleniyor. Dolunayda arkadaşlıklarda elemeler yaşadı. Kiminle yol alması gerektiğini, kimin kıskanç, kimin haset ama kimin gerçek dost olduğunu gördü ve ay sonunda ise aslında biraz evcil hayvanlar, belki evcil hayvanla bir hayvan sahiplenmek, e, ve sadaka vermek özellikle hepimiz için geçerli aslında bu.
Hı hı.
Dönem dönem vermeliyiz. Ben çok uğruna inanırım.
Tabii. Tabii.
Ee, ama yaylar için de bu ay sonu özellikle yardım eli uzatmak, fedakarlık yapmak çok iyi gelecek onlara. Oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlardayız. Ev, aile konularını oturttu artık oğlaklar. Yani bir düzen kuramıyorlardı, bir kaosun içindelerdi ama artık evleri, yurtları, yerleri belli oldu. Ailevi konuları çözdüler. Dolunayla birlikte iş stresi yaşadılar. Hala yaşıyor olabilirler. Yani evi oturttum ama işle ilgili problemler bitmiyor bir türlü, neden böyle diye düşünebilirler. Herkes için e, ekonomi problemli.
Evet.
Yeni ayla birlikte ise özellikle bir takım böyle teke tek arkadaşlıklarla keyif alacaklar, biraz dertleşecekler, biraz o sıktıkları hani kendilerini sürekli ipler benim elimde olsun, e, iyiyim ben den bırakıp evet do- dürüstçe dertlerini dökecekler, streslerini anlatacaklar ve rahatlayacaklar.
Oh. Ay, ne güzel şeydir o.
Kesinlikle bu çok iyi. Kova burçları ve yükseleni kova olanlar özellikle dolunayla birlikte hak, hukuk, adalet konularını onlar da kafalarına çok taktılar. Çünkü insancıl bir burç kova, özgür bir burç. Retroların bitmesiyle yakın çevre ilişkileri normale döndü.
Hı hı.
İletişimleri, belki girdiler bir toplantıya, sözleşmeye, işte an, basın vesaire böyle hani e, konuşmalara, bunları rahat yapabiliyorlar artık. Şimdi ay sonunda ev, aile düzenlerini oturtmaları gerekiyor. Belki taşınma kararı alabilirler.
Hımm.
Taşınmıyorlarsa bile mesela ben kendi adıma söyleyeyim, on beş senedir taşınamıyorum. Çünkü eşim böyle biraz benim şeydir, çok sabittir. Yer değiştirmeyi hiç sevmez.
Ha.
Ve her geldiğinde eve koltuk oradan kalkmış buraya gitmiş, e, televizyon oradan kalkmış şuraya asılmış filan. Hani çünkü öyle en azından kendimi e, motive ediyorum diyeyim.
En azından. Tabii. Evet.
Şimdi kovalarda da bu ay sonu böyle bir durum var.
Ama biliyor musun ki uzmanlar da hep söylüyor, evde mobilyaların yerlerini sık sık değiştirin, doktorlar demek istiyorum. Yani beyin için çok önemli, işte bu Alzheimer, demans için çok önemli.
Evet. Çok iyi oluyor.
E, ve beynin yeni işte nöroplastisite dediğimiz yeni sinir uçları üretmesi için.
Hıh.
Çünkü belli bir süre sonra sen koltuğun nerede olduğunu biliyorsun ve bakmadan oturuyorsun.
Ya.
Kumanda orada, televizyon orada, her şey ta- çok yerli yerinde. Sen değiştirdiğinde beyin tekrar çalışmaya başlıyor. Bir dakika burası koltuk değil, bir dakika ne oldu falan. Bu yaşlanmayı da geciktiren ve beyni hep böyle ayakta tutan çok iyi bir şeymiş. Dolayısıyla evin dekorasyonunu olabildiğince, yani mobilyaları sıfırdan değiştirin demiyorum hele.
Değil, yerlerini en azından değil, bir yastıkları değiştirebiliriz.
Aynen yani tam öyle hani koltuğu çevir falan, ben de yaparım onu çok sık.
Hah. Hah. Ben de yaparım. Yani televizyon hep buradaysa alırım şu tarafa koyarım.
İyi gelir fikir.
Bir değişik açıdan bakalım.
Evet.
Yani değil mi?
İyi bir şey bu.
<chuckles> İyi bir şey.
O yüzden şahane bir şey yapıyorsun.
Evet. Şimdi Balıklardayız, son burcumuzdayız. Retroların normale dönmesiyle, yani retroların bitişiyle para hanesi normale döndü balıkların. Çünkü balıklar nereye ne harcadı bilemedi. Böyle bir önlerine aldılar gittiler, bir hesap tutamadılar, bir ödemelerde problem yaşadılar, unutkanlık yaşadılar balık burçları bu Merkür Retrosu'yla vesaire.
Hmm. Balığın kese daha da açılacak artık. Bizim ekipte bir balık var.
Var mı?
Sen de mi kötü durumda mısın hayatım? İyisin değil mi? Bizim öbür balık şimdi bir de hazırlıkları var onun çok büyük. Açıldı kese onun iyice.
Açıldı, açıldı.
Geçmiş olsun.
Şimdi dolunayla birlikte özellikle biraz nafaka, miras, böyle ortaklaşa gelir elde ettiği konularda stresler belki yaşamış olabilir.
Hmm.
Yani aile içerisinde bir miras durumu varsa, bir paylaşım durumu varsa, hani bu senin mi, bu benim mi netleşmesini oturtması gerekiyor. Yeni ay özellikle ay sonunda onların yakın çevrelerinde güzel sürprizlere gebe olacak. Yani güzel havadisler alacaklar, bir keyiflenecekler, bir kendilerine gelecekler.
Hmm.
E, kuzey düğüm balıkta, balıklar diyor ki biz bu kuzey düğümün etkisini hiç göremedik daha. Hayır, görmeye başlayacaksınız.
Göremedik diyor şu an kameranın arkasından. Böyle yapıyor.
Aynen.
Göremedik diyor. Ne yapacağız diyor.
Sadece bu ay gözü, değil mi?
İsyankar şu an balık burçları. Ben öyle anladım.
İsyankârlar, evet.
Evet, büyük isyan var söyleyeyim.
<chuckles> Büyük isyan var. Gözü kapalı kimseye güvenmemesi gerekiyor bu ay için. Çünkü herkesi kendi gibi görmemesi gerekiyor.
Ha.
Ama şimdi on beş Nisan'dan sonra balıklar rahat. Şimdi o kuzey düğümü görecekler.
Ha, iyi.
Var var. Kuzey düğümün güzel etkilerini balıklar yaşayacak.
Bak güzel olacakmış. Hadi hayırlı olsun.
Evet, hadi hayırlı olsun hepimiz için hakikaten.
Sevdik bu fikri.
Yani ben mutluyum. Neden mutluyum? on beş Nisan'dayız ya artık. Hani böyle bir Ah!
Sen bunu söylemiştin ama asıl yılbaşı on beş Nisan diye. Hatırladım sen böyle tekrar edince.
Evet. Ben, eee, tabii ki işim gereği astrolojiyle sürekli haşır neşirim ve sürekli işte gökyüzünü inceliyoruz vesaire ve diyorum ki benim farkındalığım artmış bir insanım. Ben artık retrolardan etkilenmeyeceğim. Hayır, öyle olaylar oluyor ki inanılmaz etki alıyorum Ceyda. Hatta bazen diyorum ki acaba ben işin içindeyim diye mi çok etki aldım? Acaba insanlar etki almıyor mu? Gibi de, eee, şeye düşüyorum, ikileme. Şu retrolar bitti ya, tamam ya yeter.
Bir daha ne zaman?
Eee, var, daha çok var Temmuz'a kadar.
Çok var dediğin Temmuz ne?
Şurada üç ayımız var yani güllük gülistan.
Bir Merkür Retrosu var. Bir Merkür Retrosu var.
Gene mi var ya? Ne retroymuş habire Merkür retro, Merkür retro.
Evet, evet. Merkür Merkür şimdi senede üç dört defa bir retro yapıyor.
Aman. Sordu mu bize ya bunu?
Eee, ama bu sıkışıklık kadar hiç olmayacak. Yani Mars retro, Venüs retro, Merkür retro, eee, tutulmalar filan derken çok çok yoğrulduk. Mart ayı gerçekten zor geçti ve dedik biz iki bin yirmi beş için en zor ay Mart.
Çok, çok.
Mart'ı atlattık ya, gerisi kolay.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün yılın ilk günü olarak kabul edebilirsiniz.
<chuckles> Yılbaşını kutlayalım bugün.
Yani benim de yarın yaşımın ilk günü olacak.
<chuckles> Ay, iyi ki doğdun.
O yüzden ben olabilir ya bunu kabul edebilirim gerçekten.
Bence de.
Güzel bir ay olsun.
Güzel, sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl olsun hepimiz için.
İnşallah hepimiz için. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Yarın aynı saatlerde ben buradayım. Bekliyorum. Hoşça kalın.
Duratile Seramik bambaşka sohbetleri sundu.